Kalp damar hastalıkları ülkemizde birinci sıra ölüm nedeni olarak karşımıza çıkmakta.
Bursa Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Fahriye Vatansever Ağaca, Kalp Sağlığı Haftası'nda Türkiye'de kalp damar hastalıklarından bahsetti.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'deki tüm ölümlerin yaklaşık %35 ila 40'ı kalp ve damar hastalıkları nedeniyle meydana gelmekte. Ülkemizde her yıl 125 bin kalp krizi nedeniyle hasta kaybı meydana gelmektedir.
Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Fahriye Vatansever Ağaca, kalp damar hastalıklarının önlenmesi için risk faktörlerinin kontrol altına alınmasının kritik olduğunu vurguladı.
Tansiyonunuzu, kan şekerinizi ve kan kolesterol seviyelerinizi düzenli olarak ölçtürmeniz, varsa hipertansiyon, diyabet ve kolesterol hastalıklarınızın tedavisini doktorunuzun önerisi doğrultusunda yapmanız önemlidir. Yine sigara ve tütün ürünlerinin kullanımı kalp damar sağlığını ciddi şekilde tehdit etmektedir. Sıfır sigara kalp sağlığı açısından oldukça önemli. Sigara içiyorsanız mutlaka sigarayı bırakmanız gerekiyor.